Herkese selamlar. Bugün Altier Academy Görsel Düzenleme ve Mağazacılık Masterclass eğitiminin final projesini gerçekleştirdik. Öğrencilerimiz 2 ay boyunca aldıkları görsel eğitimleri son 2 hafta kala da bu aldıkları eğitimlerin minyatür vitrinlerde demo çalışmalarını yapılıp 2 hafta sonunda da bitmiş proje halinde bize sunumlarını yaptılar. Bütün öğrencilerime şimdiden teşekkür ediyorum hepsine. Çünkü çok güzel projeler gördük. Anlattığımız ders notlarımızı çok iyi dinlemişler, uygulamaları çok iyi algılamışlar ve bunun sonucu da başarılı 13 tane vitrin teması gördük. Vitrin çalışması da diyebiliriz tabii ki bunları. Tabii bunların uygulanacağı yerlere göre, markalara göre de hepsi kendi başına birer başarı örneğiydi. Öğrencilerimizin çok güzel uzay temalı vitrinlerini gördük. Bu senenin ve önümüzdeki senenin vitrin temalarında göreceğimiz örneklerdendi. Onun dışında doğaya saygı gibi, Amazon kadını gibi ve geri dönüşümlü ürünleri kullanmak amacıyla yapılan vitrin örnekleri gördük. Ve bu sene ilk defa öğrencilerimizin çoğu ışık temaları, ledler ve kendi aksamında çalışan vitrin örneklerini görmek bizleri çok mutlu etti. Sevgili dostlarımız da geldiler. Bütün bu vitrinleri görerek değerlendirdiler kendi içlerinde. Eğitimimizin bir kısmında da styling eğitimi veriyoruz. Bunları dışarıdaki hocalardan ve showroomlardan destek alarak yapıyoruz. Burada da öğrenciler önce moda tarihi, neyle neyi giydirilebilirler, uyumlu renkler nedir, uyumsuz renkler nedir gibi minik bir eğitimden sonra uygulamaya geçiyoruz. Burada canlı mankenlerle verilen temalara göre o showroom'daki ürünleri birleştirip bize sunum haline getiriyorlar. Bu da hem günümüzün trendlerini yakalamış oluyorlar, aynı zamanda da aslında cansız manken vitrinlerini canlı modellerle nasıl giydireceklerini öğretmiş oluyoruz. Hem akademi olarak hem Erdal Güvenç olarak tüm öğrencilere teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sezon geçirdik. Tabii ne yapıyoruz? Yeni gelen öğrencilerimizi de bu görsel düzenleme ve mağazacılık eğitimine herkesi bekliyoruz. Buradaki algı bakmak ile görmek arasındaki aslında algı yönetimini yapıyoruz.